Merhaba dostlar, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Vodafone'un arkadaşlara bedava on gigabayt nasıl yapılır onu göstereceğim. Canlarım, videoya geçeceğim ama videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu da yolda bulduğunuz gibi beğenip yorum yapmayı unutmayın deyip daha pek uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi öncelikle canlar, birkaç günden fazladır video paylaşmıyorum. E, kampanya olmadığı için yalandan video paylaşmaktansa paylaşmamaktan yanayım e, deyip e, nasıl on gigabayt yapılır onu söyleyeyim. Şimdi canlar, öncelikle bu on gigabaytı Vodafone arkadaşlar yapabiliyor. Evet, ama faturalı arkadaşlar tek yapabiliyor. Faturası arkadaşlar maalesef bu kampanyadan yararlanamaz. Şimdi canlar, faturalı arkadaşlara gelecek olursak, faturalı arkadaşlar öncelikle canlar şöyle mesajlar kısmına geliyor. E, yirmi yirmiye yani iki bin yirmiye katıl on gigabayt yazıp gönderiyorsunuz. Bu on gigabaytın arasında bir boşluk da olabilir, tamam mı? Bu boşluğu silip de gönderebilirsiniz. Yani hem katıl on gigabayt yazıp gönderin hem de bu araya bir boşluk koyup tekrar katıl on gigabayt yazıp gönderin. Canlar, bu mesajı gönderdikten sonra şöyle Play Store'a geliyorsunuz. Canlar, oyunlar diyorsunuz. Oyunlar dedikten sonra ücretli diyorsunuz. En üstte zaten. Canlar, ücretli dedikten sonra şuradan böyle bir gezinin. Böyle ucuz bir oyun varsa mesela burada iki liralık bir oyun var. Gördünüz mü? Canlar, bu iki liralık oyun üzerine geliyorsunuz. Buradan iki T L'nin üzerine basıyorsunuz. Canlar, iki T L'nin üzerine bastıktan sonra bakın bende diyor ki Google Play bakiyesi sıfır sıfır yetersiz bakiye. Buranın üzerine basıyorsunuz. E ben basınca numaram gözükecek, gözükecek diye basmıyorum. Canlar, buradan Vodafone mobil ödemeyi seçiyorsunuz, tamam mı? Canlar, Vodafone mobil ödemeyi seçtikten sonra faturanıza iki buçuk T L yansıyor. iki buçuk T L yansıdıktan sonra zaten üç beş dakika sonra hesabınıza on gigabayt internetiniz geliyor. Hesabınıza on gigabayt internetiniz geldikten sonra canlar bakın tekrar Play Store'a giriyorsunuz. Sağ üst köşeden hesabınıza basıyorsunuz. Oradan ödemeler ve abonelikler diyorsunuz. Oradan bütçe ve geçmişten isterseniz onu iptal edebiliyorsunuz. İşte oraya yazın yanlışlıkla aldım veya da haberim yokken kardeşim almış falan filan. Yani iki buçuk T L hesabınıza gelir. Faturanızdan düşer daha doğrusu. Deyip lafı pek uzatmadan bu videomuzu burada bitireceğim ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.